Ama bir taraftan da şu anki yapılış şekli, yapay zekanın geliştirme şekli şuna da benzetiyorum ben. Firavunlar da büyük piramitler yaptılar. Dev gibi. Yüz binlerce insanı çalıştırdılar. Büyük piramitler inşa ettiler. Muazzam eserler yaptılar. Muazzam insan gücüyle işte yüz binlerce insanı köleleştirip piramitleri inşa ettiler. Büyük eserler inşa ettiler. Peki ben kendi şartlarımla evimde ufak bir piramit yapsam o daha mı değersiz? Yani yüz binlerce insanı köleleştiremeyeceğimize göre hangisi daha değerli? Hangisi daha fazla akıl ve entelektüelite veya iyilik barındırıyor? İşte bugün yapılan da buna benzer. Muazzam kaynakları var. Sonsuz, yani sınırsız işte G P U dediğimiz grafik işleme üniteleri var. Bunları yan yana koyup sizi çok etkileyecek bir sonuç karşınıza çıkartıyorlar ama en ilkel yaklaşımla. Yani böyle az önce size benzetmesini yaptığım işte bir anlamda bir sonraki kelimeyi tahminleyen istatistik makinesi çalışıyor. Bu çok çok hızlı ve çok çok büyük bir makine olduğundan sizin önünüze evet güzel, muazzam bir sonuç getiriyormuş gibi oluyor. Şimdi bu kadar G P U'nuz yoksa zaten alamıyorsunuz da ne yapacaksınız? E bu makineyi yapamayacaksınız. Böyle büyük piramitler yapamayacaksınız. Ama belki en büyük avantajımız da onları alamamaktır. O zaman daha akıllı davranmanız gerekiyor. İşte bizler böyle bir yola gidiyoruz. Dilin kendisini de kullanarak. Dolayısıyla biz daha temelinden farklılaşan bir yaklaşımla inşa ediyoruz. T üç A I camiasıyla birlikte Türkçeyi en iyi şekilde konuşacak, Türkçe özelinde de ayrışacak diğerlerinden dil modelini geliştirmeye devam ediyoruz.